Olabilir yani Mehmet Uçum Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı çok seviyor olabilir. Sevmek zorunda. Niye sevmek zorunda? Çünkü Mehmet Uçum şu anda nerede yaşıyor? Sarayda yaşıyor. Ve kendi eski hukuk bürosunu bildiğim kadarıyla eşi yönetiyor şu anda Uçum'un. E sarayda yaşamak güzeldir tabii. Yani insanlar sarayda yaşamaya alıştıkları zaman saraydan pek çıkmak istemezler. Yani adı üstünde saray yani. Kim sarayda yaşamak e, istemez? Şimdi Mehmet Uçum'un yarın öbür gün bir Cumhurbaşkanlığı değişikliği, Cumhurbaşkanlığı değişikliği olsa Mehmet Uçum sarayda büyük ihtimalle yaşayamayacak. E şimdi güzel orası abi. Makam arabam var, sekreteryan var, bütün televizyon programları seni çağırıyor, herkes senin ağzının içine bakıyor, ne diyeceksin falan filan diye birdenbire önemli adam haline geliyorsun. Erdoğan'dan kaynaklanan nedenlerle de olsa önemli adam haline geliyorsun. E şimdi kim önemli adam olmaktan düşmek ister eğer önemini koltuğuna borçluysa? Haksız mıyım? Şimdi o yüzden de Mehmet Uçum istiyor ki Erdoğan bir kez daha aday olsun ve buna da son kez diyorlar.
Kesinlikle öyle.
Fakat bu son kez lafı artık benim canımı iyiden iyiye sıkmaya başladı. Çünkü ben hatırlıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin dokuz yılında iki bin on bir yılındaki adaylığının son kez olacağını söylemişti. Sonra galiba iki bin on iki yılında mı, iki bin on ikide galiba son kez Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olacağını söylemişti. Üstüne geçmiş bir on küsür sene. O son kezin üstünden kaç sonlar daha geçmiş. Sonra yine son hatırladığım iki bin yirmi iki yılında son kez şu fakire bir oy verin demişlerdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan için. Yani ha babam de babam son kez. Yani bunun sonuncu son kez olduğunu nereden bileceğiz kardeşim? Acaba bilsek ne yazar? Anayasa diye bir şey var, kural diye bir şey var, hukuk diye bir şey var. Ama hadi onların hepsini çiğneyeceğiz de diyelim ki. Peki ben nereden bileceğim abi? iki bin dokuzdan beri son kez ya. iki bin dokuz, iki bin on beş, ha babam iki bin on bir, iki bin on beş, ha babam de babam son kez. Yani ya bu şeye benziyor. Bizim benim her programda bu son program deyip yarın tekrar program yapmak gibi bir şey oldu bu artık. O yüzden ne inandırıcılığı var ne bir şey var. Son kez mon kez ne işte. Son kezden bir önceki son kezdir olsa olsa.